Başında çok yoğundu.
İlerleyen dakikalarda acı haber geldi.
Gerçekten ben de hüngür hüngür ağladım oradan çıkarken.
Ayda'nın annesi Gezgin'in cansız bedeni enkazdan çıkarıldı.
Allah bin kere razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Rabbim sabrınızı artırsın inşallah.
İnşallah, inşallah Cumhurbaşkanım.
Ayda yavrumuzu Rabbim sizlere bağışladı. Bir taraftan bir acı bütün millete bağışladı.
Hepimize, hepimize Cumhurbaşkanım. Hepimizin dualarıyla.
Evet. Hep duadayız. Ben 5 vakit namazımda sürekli bu depremle ilgili dualarımı yaptım. Ya Rabbi dedim.
Allah bin kere razı olsun sizden. Çok teşekkür ederim.
Yaralılarımıza da şifalar ver dedim. Ölenlerimize rahmet eyle. Devamlı bu duamızı yaptık.
Amin, amin, amin.
Şimdi Ayda'nın son durumu iyi olduğunu aldım ama sen gördün mü?
Efendim şu anda 2 dakikalara gösterdiler beni.
Hı.
Çok istemiş. Testleri yapıldı. Sonuçlarında herhangi bir çıkanlarda bir sıkıntı yok.
Hı.
Şu anda iyi. Müşahede altında. Belli bir süre anladığım kadarıyla hastane gözetim altında kalacak.
Tabii. Oradan hiç endişen olmasın. Oradan hiç endişen.
İç organ fonksiyonları normale döndüğünde sanırım taburcu edilecek. İnşallah sizlerin de yardımıyla normal hayatımıza döneceğiz Cumhurbaşkanım.
İnşallah, inşallah.
İki evlat tek başıma kaldım. Yardımlarınızı eksik etmeyin.
Rabbim ondan hiç endişen olmasın. Ondan hiç endişen olmasın.
Sağ olun, sağ olun.
Ben ayrıca sabah da kayınpeder miydi, baban mıydı bilmiyorum, onunla görüştüm.
Evet, yani ben inanın enkaz başında olduğum için sürekli...
Ayda'nın Ayda'nın dedesiyle görüştürelim seni dedi AFAD Başkanımız. Onunla görüştüm.
Evet, evet.
Allah sabırlar versin inşallah.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler cümlemize.
Yani biz her türlü desteğimizle yanınızda olacağız. Sizi yalnız koymayız.
Sağ olun.
Hiç merak etmeyin.
İnşallah, inşallah Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun, saygılar sunarım.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Görüşmek üzere.